Merhaba arkadaşlar. Dün Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarını sıfır nokta yetmiş beş baz puan artırdı. Bu yirmi üç senelik geçmişinde bu kadar yüksek bir, tek başına bu kadar yüksek bir artırımı ilk defa yaptı. Avrupa Merkez Bankası malum Euro para birimini kullanan ülkelerin e, ekonomi politikalarıyla doğrudan ilgili bir, e, aslında çok uluslu bir e, Merkez Bankası. E, ülkelerin tabii kendi e, merkez bankaları da var ama e, siz para birimi olarak Euro'yu kullanınca otomatikman e, sizi de e, bu konu ilgilendiriyor. Yani Almanların Bundesbank'ı duruyor ama e, Almanların kullandığı parayı, e, Euro'yu Avrupa Merkez Bankası yönetiyor. Ee, Avrupa Merkez Bankası'nın tabii kim yönetiyor? O da ayrı bir tartışmadır, ayrı bir e, organizasyondur. Ee, Avrupa Merkez Bankası'nın içinde e, iki tane eğilim var. E, kuzey ülkeleri ve güney ülkeleri şeklinde temsil edilen bir eğilim var. Kuzey ülkeleri daha böyle sıkı para politikalarına e, yatkın bir e, tarzı vardır. E, güney ülkeleri ise e, başını Fransa'nın, İtalya'nın çektiği gün, e, güney ülkelerinin ise daha böyle gevşek bir, desteklemeci bir e, para politikası yaklaşımları vardır. E, tabii şu anda e, Avrupa Merkez Bankası'nın başında bir e, Fransız bulunuyor. Fakat e, Avrupa Merkez Bankası sıkı para politikasına e, doğru e, yöneldi. E, Bayan Lagarde e, bundan önce de, yani Avrupa Merkez Bankası Başkanı olmadan önce de I M F Başkanıydı.
E, ondan önce de e, Fransa'da önemli görevleri vardı. Yani çok uzun yıllardır Avrupa ve dünya ekonomisi üzerine kafa yoran bir isim. E, eleştirilerin odağında şu anda Bayan Lagarde. E, geç kalmakla eleştiriliyor faiz artırımında. Bu e, Amerika'da biliyorsunuz e, Powell'da da var. Powell'da da böyle bir e, üzerinde böyle bir eleştiri var. E, Powell'ın e, piyasaları daha fazla e, ürkütmemek adına onları daha fazla dikkate alarak reel ekonominin e, gereklerini e, yerine getirmediğini, faiz oranlarını ayarlayarak yerine getirmediğini ileri sürüyorlar. Ciddi iktisatçılar. Çok haksız da değiller. E, geçen sene bu zamanları ben e, hatırlayın. E, Powell e, enflasyon geçici olabilir söylemini e, tekrarlayıp bir bozuk plak gibi tekrarlayıp duruyordu arkadaşlar. E, oysa e, o zaman Rusya-Ukrayna e, krizi de olmamasına rağmen e, bağıra çağıra geliyordu e, yüksek enflasyon. Bu e, Rusya-Ukrayna kriziyle birlikte e, adeta vites attı. Vites atınca da onlar artık e, harekete geçmek durumunda kaldılar. E, tabii e, sıfır yetmiş beşleri görüyoruz. E, Amerika'da sıfır düzeyinde bir e, bu olaylar öncesinde e, sıfır düzeyinde bir faiz oranı vardı. E, Avrupa'daysa Avrupa Merkez Bankası negatif faizin bayraktarlığını yapıyordu. Yani e, Merkez Bankası'nda mevduat tutup e, bankalar e, üzerine bir de para ödüyorlardı açıkçası. E, negatif reel faizin manası bu. E, böyle bir çerçeve var. Şimdi tabii Avrupa Birliği Merkez Bankası sıfır yetmiş beşlik bir artırım yaptı ama e, bir heyecan olmadı. Yani e, beklenen, hatta belki e, bunu dillendiren olmadı ama belki bir puan yapsa, bir e, yüz baz puan veya bir puan yapsa belki bir heyecan yaratabilirdi. Çünkü onlar ayın sekizinde yaptı, ayın yirmi birinde, yani onlardan iki hafta sonra e, F E D de sıfır yetmiş beş yapacak ve o e, paralar arasındaki getiri dengesi aynen devam edecek arkadaşlar. Yani burada bir büyük bir değişim olmayacak. Şimdi bir de tabii Euro'nun dünya sistemi içindeki payı halen yüzde yirmi, uluslararası ödemeler içindeki veya işte kullanımı yüzde yirmi civarında. Ee, dolarınsa yüzde altmışla altmış beş arasında bildiğim kadarıyla en son rakam bir kullanımı var. E, geriye kalan yüzde on beşte dağılıyor işte Japon yeninden e, İsviçre frangına e, kadar. Şimdi İngiliz sterlini de tabii e, var. E, bütün bu e, geri kalan yüzde on on beşlik pay da bu diğer ülkelere e, kalıyor. Yani e, sıfır yetmiş beşlik e, Euro'nun faizinin artması etkisi kendi çapında. Yani dünya ödemeleri içinde yüzde yirmi pay alınca otomatikman etkisi de kendi çapında oluyor. Tabii e, Avrupa Merkez Bankası'nın e, arkadaşlar e, toplantı sonrasında verilen mesajlar ilginç. E, devam edeceğiz e, diyorlar. E, sıfır yetmiş beşi önden yüklemeli bir e, artırım olarak e, değerlendirmeleri benim ilgimi çekti. Buradan da e, şu sonuca ulaştım. E, bundan sonraki artırımları biz e, sıfır yetmiş beş düzeyinde yapmayacağız. sıfır yetmiş beşi şimdi yaptık bir etki yaratsın diye. E, bundan sonra sıfır elliler, sıfır yirmi beşlerle devam edeceğiz şeklinde bir kısmı. E, Avrupa Merkez Bankası'nın e, e, önden yüklemeli e, sözü biraz e, kafaları karıştırdı. Çünkü şu anda Avrupa'da arkadaşlar e, Euro bölgesinde enflasyon yıllık yüzde dokuz nokta bir. E, daha iki sene önce e, mesela e, Euro bölgesinde değildi gerçi İngiltere ama Avrupa Birliği içindeydi. İngiltere'de yıllık enflasyonun yüzde yirmi ikiye bile çıkacağına dair mesela daha iki sene önce e, yoğun ilişkiler içinde bulunulan, halinde devam ediyor tabii bu ekonomik yoğun e, ilişkiler. E, yüzde yirmi ikilik bir enflasyondan bahsediliyor. Euro bölgesinde yüzde dokuzluk bir e, enflasyondan bahsediliyor. Tabii çok büyük bir e, ekonomiden bahsediyoruz. Burada Euro bölgesi deyince. E, Belki de bu buna güvenerek, buna dayanarak biraz da işte dünya ödemeleri içinde, dünya para sistemi içinde yüzde yirmilik, yirmi birlik pay almasına e, dayanarak böyle bir şey yaptılar. E, sıfır yetmiş beş yaptılar ve kendilerine de önden yüklemeli faiz artırımı yapıyormuş gibi hissettiler diye düşünüyorum ben. E, Türkiye tabii enflasyon tecrübesi çok yüksek olan bir ülke olduğumuz için e, enflasyonu tabii yüzde seksenlerden e, yüzde dokuzlara, yüzde sekizlere kadar indirmiş bir ülkeden bahsediyoruz geçmişte. Türkiye için enflasyon hedeflemesini çok aktif ve etkin bir şekilde kullanarak. E, o nedenle biraz e, yani bu e, sıfır yetmiş beş önden yüklemeli lafı bana biraz e, altı boş gibi geldi. Zaten e, Bayan Lagarde'ı da çok ağır bir şekilde gene eleştirdiler. E, bu söylemi kullandığı için. E, tabii onları korkutan en önemli unsurlardan e, birisi bir anda yüksek bir e, faiz artışına gidilirse e, arkadaşlar ekonominin hızlı bir şekilde resesyona, durgunluğa girmesinden, Avrupa Birliği ekonomilerinin e, hızlı bir şekilde resesyona girmesinden çekiniyorlar. Bunun yerine arkadaşlar e, Almanya'da, Fransa'da, e, hatta dediğim gibi iki sene önce daha Avrupa Birliği olan, Avrupa Birliği üyesi olan e, İngiltere'de enflasyonla mücadele paketleri açıyorlar ve e, hane halklarına enflasyonun en önemli sebebi olarak gördükleri e, enerji e, fiyatları sebebiyle direkt e, çekler veriyorlar. Yani veya e, şimdi bu e, enerji faturalarına bir tavan e, getirilmesi de, e, hane halklarının enerji faturalarına bir tavan getirilmesi de söz konusu. Tabii yüksek fiyatlarla tavan e, daha düşük olan faturalara tavan konulduğunda daha düşük olan birim fiyat arasındaki farkı da e, devletin e, karşılaması, yani enerji şirketlerine devletin vermesi söz konusu olacak. Siz gene e, belli bir e, onların belli bir zam yapmasına izin vereceksiniz hane halklarına ama bir yere kadar izin vereceksiniz. Bir yerden sonraki farkı siz e, devlet olarak kendiniz ödeyeceksiniz. O e, direkt çek vermek isteyenler var. E, Bu tip tavanlar koymak isteyenler var faturalara. Bunlar henüz net değil. Başka türlü enflasyonla e, yani enflasyonla mücadele deyince e, arkadaşlar faizler üzerinden değil de daha çok sosyal politikalar üzerinden e, bir e, mücadele takip etmek istiyorlar Avrupalılar. E, fakat bu nereye kadar e, tutar? Bunun sınırı devletin e, gelir kapasitesi. Yani devletin elindeki gelirler. Gelirler bittikten sonra borçlanmaya yüklenmek gerekebilir. Ama onlar diyorlar ki veya düşünüyorlar ki bu geçici bir hadise. E, enflasyon artışı geçici bir hadise. Bu e, destekleri biz bir seneliğine e, yapacağız veya kış ayları boyunca yapacağız. Daha sonra e, bunlar otomatikman devreden çıkacak şeklinde bir düşünce var. O zamana kadar bir şekilde hani dengelerimizi kuracağız. iki bin yirmi üç sonuna kadar dengelerimizi kuracağız iyice. Resesyondan çıkacağız. Ee, Rusya'ya enerji bağımlılığımızı da neredeyse e, ihmal edilebilir bir düzeye indireceğiz gibi bir e, perspektif e, içindeler. Fakat e, tabii bu toplumlar çok uzun yıllardır e, enflasyon nedir bilmeyen e, toplumlar, Avrupa toplumları e, bu işe e, ne kadar dayanabilirler, ne yapabilirler? E, bunlar biraz hani Türk deyimiyle, Türk atasözüyle göç yolda düzülür diye bir e, atasözümüz vardır bizim. Onlar da zaman ilerledikçe bunun farkına varacaklar ve e, belki yeni politikalarda devreye sokabilirler. Bu arada tabii e, F E D de e, ayın yirmi birindeki yirmi yirmi birindeki toplantıya hazırlanıyor. Son e, artık on gün kala tabii sessizlik dönemi e, var onlarda. Son mesajlar verildi. E, Powell, Cato Enstitüsü'nün kırkıncı yıllık para konferansında, bakın arkadaşlar, uzun uzun Covid'i anlattı. Covid'de de e, yani artık Covid'in e, ta-, sağlıksal etkileri azaldı ama halen ekonomik etkilerine e, vurgu yaptı. Belki unutulduğu içindir. Yani bir Merkez Bankası Başkanı olarak e, belki de şunu söylemeye çalışıyor. Hani biz bunlarla e, Rusya-Ukrayna krizinde kriziyle de baş edebilirdik ama e, Covid krizinin üzerine geldiği için bu çok zorlandık de, demeye de getirdi. Ama son e, düzlükte aynen şunu söylemiş. F E D enflasyonu yüzde ikiye düşürme hedefi doğrultusunda fiyat istikrarı için sorumluluğunu kabul ediyor. Şimdi yaptığımız gibi doğrudan güçlü bir şekilde hareket etmeliyiz ve iş bitene kadar devam etmeliyiz demiş. Enflasyonu ne kadar uzun süre hedefin üzerinde kalırsa riskin o kadar büyük olacağını kaydetmiş. Tarihin de erken gevşeyen para politikalarına karşı bizi güçlü bir şekilde uyarıyor şeklinde konuşmuş. Enflasyonla mücadeleye de güçlü bir şekilde bağlıyız demiş. Ee, yüksek belirsizlik altında bir para politikası yapıyoruz. Bu da işimizi çok zorlaştırıyor şeklinde kendini e, savunmuş Powell. Evet, Powell e, Şahin söylemini e, devam ettirmiş. E, Jackson Hole'da başlamıştı. E, acılardan falan bahsetmişti. İşte acı veren bir süreç olacak, enflasyonu e, düşürme sürecimiz gibi e, söylemler de bulunmuştu. Kısa ve dokuz dakikalık bir konuşmada bu kadar keskin mesajlar vermesi e, Jackson Hole'da ve şimdi Jackson Hole'dan da yaklaşık e, arkadaşlar iki hafta sonra e, bu mesajları tekrarlaması ve kararlılığını ortaya koyması ayın yirmi birinde açıklanacak enflasyon e, faiz kararının sıfır nokta yetmiş beş düzeyinde olacağını gösteriyor. Yani şu anda Avrupa Merkez Bankası ve e, F E D sıfır nokta yetmiş beş yaptığı için e, paraların e, geçişkenliği açısından çok fazla bir e, etkisi olmadı. E, yani bir bir biten şey süren bir maç önce iki bir oldu. Şimdi öbürü geldi, hemen birkaç dakika sonra gol attı. iki iki oldu. Yani çok kısa bir e, böyle bir benzetme yapabiliriz. Kısa bir süreliğine bir şey var, bir e, değişiklik var. Bu sebeple e, Fed'in e, vereceği mesajları beklememiz gerekiyor. Yani e, ayın yirmi birinde o açıklamadan sonra Powell'ın yapacağı basın toplantısını beklememiz gerekiyor. O basın toplantısında vereceği mesajları e, görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii o zamana kadar da ayın on üçünde e, Amerikan enflasyonunu göreceğiz gelecek e, hafta salı günü. O da çok önemli bir şey. Yani e, Fed'in yapacağı e, faiz ayarlamalarında e, oradan alacağı sonuç da çok önemli. Ancak e, çok büyük bir sürpriz beklenmiyor. E, yani gerek Fed gerek Avrupa Merkez Bankası aynı zamanda bir itibarsızlık sürecinden çıkmak istiyorlar. Bir itibarsızlık sürecindeler yani. Şu itibar kaybetme sürecindeler. Ee, o e, yani Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarında da vardı. Yani siyasetçilerin işimize karışacağını sanmıyorum şeklinde. Ee, Fed'in de büyük ihtimalle e, Eylül ayındaki açıklamasında buna, buna yönelik bazı mesajlar görebiliriz. Yani e, böyle demek ki alttan baskılar da geliyor olabilir. Yani Merkez Bankası politikalarının e, değiştirilmesi, ayarlanması, e, daha büyümeci politikalar takip edilmesi, e, faiz artışlarında ılımlı olunması gibi alttan alta mesajlar alıyor, alıyor olabilirler. E, bütün bunları e, biz göreceğiz. E, onlar eğer böyle mesajlar veriyorsa büyük ihtimalle tersi baskılar altındadırlar. Siz de e, o açıklamaları bu şekilde e, okuyun lütfen derim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. E, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmanı, basmanızı ve e, kanalıma abone olmanızı saygılarımla rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler.